Herkese merhaba, yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugünkü videomda bana son zamanlarda çok sık sorulan bir konudan bahsedeceğim. Son zamanlarda videolarımın altına ve bana gelen Instagram yorumlarında sürekli Ece cildinde ne var, cilt bakım rutinini değiştirdin mi, kullandığın ürünler ne, fondöten olarak ne kullanıyorsun, yoksa videoda filtre mi var gibi pek çok soru ve yorum alıyorum. Ben de bugünkü videomda bir süredir kullandığım ve cildimdeki etkisini gerçekten çok beğendiğim çok güzel bir üründen bahsedeceğim. Kullandığım ürün Garnier'in yeni çıkan Saf ve Temiz serisinin Neem özlü arındırıcı temizleme jeli. Son zamanlarda neem özleri içeriğini çok sık duymaya başladık ve ben de bu konuyla ilgili ufak bir araştırma yapmak istedim. Cildimize nasıl bir etkisi var, nedir, ne değildir diye şöyle ufak bir araştırma yapayım dedim. Ufak bir araştırma olarak başladım ancak o kadar çok ve güzel bilgilerle karşılaştım ki şimdi bunların cildimizle ilgili olan kısımlarını sizlerle paylaşacağım. İlk olarak şunu söyleyebilirim ki Hindistan'da nim ağacı işte etinden, sütünden, dalından, yaprağından, köküne kadar her şeyiyle bir mucizevi ağaç olarak gözüküyor. Sanırım ineklerden sonra taptıkları şey nim ağacı olabilir. O kadar etkin ve güzel bir rolü var. Bu ağacın her bir parçasının farklı bir özelliği var ve bilimsel araştırmalarla da zaten kanıtlanmış bir durum bu. Şunu söyleyebilirim ki nim ağacı yaprağı özlerinin cildi daha canlı, daha temiz, daha ferah bir görünüm sağladığı söyleniyor ve ürünle de zaten bu vaat ediliyor. Ve ben de kullandığım süre içerisinde, yani uzun bir süredir bu ürünü cilt bakımı rutinime ekledim ve pek çok şekilde değerlendirme fırsatı oldum. Cildimdeki etkisini daha rahat bir şekilde hissedebildim. Ürünün beni en çok etkileyen özelliği ilk uyguladığınızda da şu ana kadar kullandığım süre içerisinde de hep aynı sonucu aldım. Cildinize uyguladığınız gibi canlı ve böyle bir temiz e, duygusu, daha ferah bir duygusu size uyandırıyor. Bence bu bir ürün için gerçekten önemli bir özelliktir. Kullandığınız bir ürünün sizin içinize sinmesi ve sizi daha canlı, o gün sabah bunu uyguladığınızda cildinizi daha canlandırdığını, sizi kendinize getirdiğini hissettirmesi gerçekten güzel bir duygudur ve Garnier Neem Özlü Arındırıcı Temizleme Jeli bunu başarıyla karşılıyor diyebilirim. Bu hissin dışında bir de cildinizdeki olan etkisi vardır. Evet, sizi bir ürün çok iyi hissettirebilir. Yalnız bunun etkisi cildinize hiç olmayabilir veya çok suni bir etki de alabilirsiniz. Tam olarak cildinizle bütünleşmediğini ve işe yaramadığını hissedebilirsiniz. Bu durumda da ürünün etkisi devreye giriyor. Düzenli kullanımda günde iki kere kullandığınız takdirde çok kısa süre içerisinde cildinizdeki o temiz, canlı, ferah görünüm sağlayacağından emin olabilirsiniz. Ayrıca bu kadar güzel içerikli ve etkili bir ürünü hemen hemen her yerde bulabiliyor olmanız. Yani birçok yerde eminim bu ürünü karşılaşırsınız ve görürsünüz.
Bunu bulabiliyor olmanız ve altı doksan dokuz gibi bir fiyatının olması ise ayrı bir güzel özelliği. Ürünle ilgili yaptığım incelemeleri bir sonraki videomda daha detaylı bir şekilde, yani yapısıyla ilgili nasıl köpürüyor, nasıl kokuyor, nasıl bir duruş var, bu gibi sonuçları bir sonraki videomda sizlerle paylaşacağım diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben aynı zamanda Twitter ve Instagram'dayım. Kullanıcı adım ise Narin Kadife. Oralarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.